Merhaba arkadaşlar. Bugün size çelik tencere ile çelik olmayan tencereyi nasıl ayırt edebiliriz onu göstereceğiz. İki tane tenceremiz var. Tencerelerimize bakalım. Bir tane de mıknatısımız var. Buzdolabı magnetinden faydalanabilirsiniz. Mıknatısımızı tenceremizden birisine koyalım. Bakın, mıknatısımız tenceremizden düşüyor. Şimdi mıknatısı diğer tenceremize koyalım. Bakın, mıknatısımız tenceremizden düşmüyor, kalıyor. Mıknatısın tuttuğu tencere gerçek olmayan çelik tenceredir. Veyahut kalitesi epeyce düşük olan çelik tenceredir. Kaliteli çelik tencere veya çelik olan tencere mıknatısı tutmaz arkadaşlar. Yani gerçekten has çelik tencereler asla mıknatısı tutmaz. Siz de evdeki tencerelerinizin çelik mi, çelik değil mi olduğunu bir mıknatıs yardımıyla rahatlıkla anlayabilirsiniz. Kendiniz evde rahatlıkla bu deneyi gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.